Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, Boğa burcu ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili boğalar, e, bu dönemde böyle çok hararetli bir konuşma ya da bir tartışma yaşadınız mı yakın bir zamanda? Böyle bir olayınız olmuş veya böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Böyle e, bir, bir şeye sıkılmışsınız. E, kızmışsınız, böyle içinize atmışsınız ama söyleyememişsiniz belki. Böyle bir durum söz konusu. Evet. Dileğiniz varsa o dileğiniz gerçekleşecek, güzel bir e, şey çıkmış. Hani kalben istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Yani o şeye ulaşacaksınız. Neyse hayatınızdaki eksik olan şey, sanki onu tamamlıyorsunuz. E, bu aralar bence çok fazla yol, yol yapıyorsunuz. Hani çok uz- uzak yollar olmayabilir. Böyle bir yerlere gidip gidip geliyorsunuz sanki. Güzel haberler alacaksınız. Bu arada <clears throat> E, iki ayrı kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Bu, bu farklı, o yolların dışında iki ayrı kişiyle görüşme yapacaksınız. Sanki e, bu kişiler ya kendi sıkıntılarını size anlatacak ya da e, o kişiyle o kişilerle oturduğunuz zaman <clears throat> bir takım sorunları ya da bir, bir şeyleri konuşacaksınız. E, sizin de olabilir, karşı tarafın da olabilir. Yani hararetli hararetli konuşmalar yapıyorsunuz. Altılı bir zamanda e, <clears throat> E harfi birisinden haber alacaksınız. Evet, uzun yolunuz da var sevgili boğalar. Ya bu dönem sanki ya teklif var ya siz teklif ediyorsunuz, bir teklif ve bir şey sunuluyor. Bu e, iş de olabilir ya da işte bir e, özel bir şey de olabilir. Yani biri birine teklif ediyor ve bir şey sunuyor. Elinde bir şey var o kişinin. Kim gözlük takıyor? Siz mi, karşı taraf mı? Gözlüklü birisi çıkmış. <clears throat> Yurt dışıyla bağlantınız var mı? Ya da yurt dışında okumak, seyahat etmek, böyle bir şey çıkmış. Sanki ya da bilmiyorum da Frans, yok İngiltere mi Fransa yani böyle bir e, harfleri görmeye çalıştım da e, yani yurt dışıyla ilgili bir gündeminiz var. Belki görevli olarak gideceksiniz oraya, şaşıracaksınız. E, veya işte gitmek istiyorsunuz, bir anda bu hayaliniz mi gerçekleşiyor? Ama çok isteğiniz varmış bence. Öncesinden beri düşündüğünüz bir şey sanki bu.
Gözleri böyle kocaman birisi çıkmış. Yani iri yuvarlak gözü veya işte bu kişinin gözleri renkli de olabilir. Gözlerinde bir şey var, farklılık çıkmış. Ee, iri iri de olabilir, renkli de olabilir dediğim gibi. Böyle biriyle karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Ee, ama şey birisi bu, otorite birisi, e, bir sizin patronunuz olabilir, işte babanız olabilir, amca olabilir. Yani o sizden daha büyük sanki otorite birisi bu. Elinize iyi bir para geçiyor. Yani A harfi çıkmış, büyük bir para ve A harfi var. Büyük, yani bir para girişi var elinize. Elinize geçecek olan bir para var. O para sizi gerçekten çok böyle rahatlatacak, mutlu edecek. Sıkışmışsınız çünkü bazı konularda. Belki oradan yardım bile edeceksiniz ihtiyacı olan kişilere. Yani bu e, bu nasıl e, küçük, hani bu bir şey değil. Hani bir maaş bir şey değil sanki. Daha büyük bir para geçiyor elinize. Ya da işte e, alacağınızı mı alıyorsunuz? Hani borcu olan biri vardı size geri mi ödüyor veya işte kredi de olabilir. Bir şey geçiyor elinize, bir para. Hasan, H, A, S çıkmış ama N harfi. Böyle birisinden haber alıyorsunuz. R kim? R harfi birinden de bir haber var. Ee, başka hanede bir karışıklık var. Sizden destek istenecek. Sanki gel bununla konuş denecek. Ya da işte e, bir yakınınız, e, kardeşiniz olabilir. Bir yakınınızın işte e, kuzeniniz olabilir. Ben diyecek böyle böyle hani hanede bir sıkıntı var ama evlilikle ilgili sanki ayrılmak istiyorum, ne yapayım deyip size mi danışılacak? Yani o evde bir sıkıntı var. Bir geçinemeyen bir çift çıkmış. Bu kişiler sizden yardım isteyecek. Yani bir taraf yardım isteyecek daha doğrusu. Yani işte kadını tanıyorsunuz, o sizin yakınınızsa o sizden yardım edecek, isteyecek. Böyle böyle hani sence bu bitmeli mi falan. Çünkü bayağı bir sabretmiş olan birisi bu. E, evliliğiyle ilgili veya işte bir nişan da olabilir. Hani atmak istiyordur. Sorun yaşayan bir çift. Ama daha çok dediğim gibi bir hanede bunlar. Evli gibi yani.
Sizden böyle destek istiyor bu kişiler. Ha, sözünüz de şey böyle hani güvenilir, e, hani siz sizin yönlendirmenizi bekleyen kişiler. Yani size güveniyorlar ama şöyle bir şey var, bunu söyleyeyim size. Atıyorum kız kardeşinizdir, böyle bir şey yaşayacak. Size diyor ki hani işte kötü, işte anlaşamıyorum bilmem ne, ayrılayım, ayrılmak, ayrılayım mı? Size de soruyor olabilir. Ee, <clears throat> Bence bu konuda hani çok fazla şey olmayın. Hani ya tamam hadi ayrıl falan deyip söz sahibi siz olmayın. Çünkü e, sonra siz kötü olabilirsiniz. Çünkü bu kişi nasıl biliyor musunuz? Böyle bir kararsızlığı var aslında. Yani hani belki evli, e, adam o kadar kötü değil işte ya da kadın o kadar kötü değil. E, ama bu hani böyle sevmediği için hani her şey batar ya bir insanın birini sevmeyince. İşte batıyor ona sanki böyle hani o kadar da belki kötü değil gerçekten. Ee, işte size söyleyince siz de hadi aa, tamam ya ayrıl gitsin falan dediğiniz zaman ayrılırsanız bu sefer sizi suçlayacak kapasitede birisi bu. Gerçekten hani siz yani dinleyin evet, e, gerçi hiç dinlemeyin bence de kendi çare, <laughs> başının çaresine baksın. Çünkü çok e, kararlı ya da çok e, şey birisi değil aslında. Biraz da e, keyfi bir şey gibi geliyor bana bu. Hani diyorum ya adamın çok çok bir şeyi yok. O pek sevmediği için belki adamı bilmiyorum ya da seviyor ama işte adamın çok çok kötü bir adam değil ya da kadın değil. E, siz karışmayın bence, işte belki dinleyin ama hani sen bilirsin deyin. Çünkü sonrasında eğer böyle bir karar alırsa sizi suçlayabilecek kapasitede bir tip karşınızdaki kişi. E, bu arkadaşınız da olabilir. E, kardeşiniz işte e, kuzen, kuzeniniz falan yeğeniniz de olabilir. Yani e, siz bence şey yapın, dahil olmayın. Dahil olduğunuz zaman suçlanı, suçlanabilirsiniz sonrasında. Ya da işte karşı tarafa der ki işte işte o dedi işte iyi ki ayrıldım falan yani o dedi iyi ki ayrıldım. Karşı tarafla arası düzelir, bir şey olur ya da bir araya gelir sizi söyler. Der ki o dedi, o da istemiyordu zaten falan der. Halbuki o sormuştur size ama e, anlatabildim mi? Yani karşınızdaki kişi e, çok e, karakter anlamında şey birisi değil. Yani bir e, hareket değişkenlik gösteriyor bu kişi. O yüzden bence siz hiç karışmayın. Böyle bir şey varsa size so- sorulan ya da söylenecek olan işte sence ayrılmalı mıyım? Arkadaşınız, kardeşiniz de olsa hiç karışmayın. Sonra size bu şey yapar. Hani sen söyledin, bak sen de demiştin ya ayrılmama falan der yani.
Çünkü hani biraz da bazı insanlar böyle hani e, kendini şey görmez de satar iki dakikada, böyle birisi yani. Bu kişiye karşı bence e, böyle bir şey gelirse size, e, daha çok ev, hane, hanenin içinde bir huzursuzluk dedim ama şu da olabilir işte, bir iş yerinden ayrılacak, ben ayrılayım mı diye size sorarsa hani size ayrılın gitsin, ayrı gitsin ya falan diyebilirsiniz. O kadar kaba demesiniz de. <laughs> E, ayrıl falan dersiniz, bu sefer bu ayrılır işte ben gördüm mü niye ayrıldım ki işte sen dedin beni yönlendirdin diyebilir. Şu aralar ama bana daha çok böyle evlilik gibi geldi. Birlikte yani bir çatı altında birileri gibi geldi. Şu aralar böyle bir şeyle gelirse insanlar size hani danışmak ya da işte ne yapayım diye, bence sadece dinleyin. Kendisi karar versin. Hatta o kişi size şunu söyleyebilir. Ama sen de ya beni hiç yönlendirmiyorsun falan da diyebilir. İnanın. Yani işte sen bilirsin falan diyeceğim. Aa işte ben de sana anlatıyorum da sen de beni hiç yönlendirmiyorsun diyebilir yani. Böyle çok değişken birisi bence. Böyle bir şey gelirse yani e, hatırlarsanız beni şey yapmayın, e, dediğimi hatırlayın lütfen. Dahil olmayın. Dört çıkmış. Uzun bir yol yapıyorsunuz. İnşallah tatil güzel bir tatildir. Uzun bir yol var. Dörtlü bir zaman çıkmış. Uzun bir yola gidiyorsunuz. Çevrenizde saçma sapan böyle atan tutan birisi var mı? Biri var sanki böyle sıkılmışsınız o kişiden. İşte ben bunu yaptım, ben bunu yaptım. Hatta şu, şu oldu, bu oldu. Hani böyle atıp tutan birisi var. Gerçekten bu size böyle sıkıntı vermiş olan biri var. Böyle onunla tekrar bir bir arada mı zor, olmak zorundasınız bilmiyorum. Aynı yerdesiniz belki de. Belki ailenizden birisidir. Yani sıkılacaksınız böyle biriyle. Biraz tersleyebilirsiniz böyle birini. Sanki biraz atıp tutan birisi var. Gerçek dışı, hayalperest birisi. Öyle diyeyim. Yani gerçek dışı. Saçma gibi ama böyle değişik birisi çıkmış. Yani bu kişiyle biraz ufak bir tartışma yaşanabilir ama sıkılmışsınız bu kişiden. Biraz diyorum ya atıyor. Gerçek dışı şeyler anlatıyor gibi. Çok güzel de yine söylüyorum. Güzel, açık bir yolunuz var. Dörtlü bir zamanda inşallah hayırlı yollar olsun. Belki de tatil vardır sizlere. E, hayırlı güzel yolculuklar olsun sevgili boğalar. E, haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.